Taç Eğitim Kurumu'nun katkılarıyla düzenlenen kişisel gelişim semineri yirmi bir Kasım'da saat on altıda öğrencilere, saat on dokuzda velilere yönelik olarak gerçekleştirildi. Hipnoterapi, çözüm odaklı terapi, cinsel terapi, oyun terapisi, şema terapi, çocuk zeka testleri uygulama, hafıza teknikleri ve hızlı okuma uygulaması konularında uzman Alpaslan Yurtsever, iki oturumlu seminerde verimli ve samimi sunumuyla dinleyenlerin takdirini kazandı. Alpaslan Yurtsever seminer sonrası kitaplarını okurları için özenle imzaladı. Aynı zamanda Taç Eğitim Kurumu Müdürü Şehmus Sarıca, seminerin sonunda kurum öğretmenlerinin Öğretmenler Günü'nü kutlayarak hediyelerini takdim etti ve programı tamamladı.